Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Karatay diyetinden bahsetmek istiyorum. Diyeti Profesör Doktor Canan Karatay tarafından oluşturulmuş sağlıklı ve hızlı kilo verdiren bir programdır. Bu programda zayıflamak için Canan Karatay'ın önerdiği gıda besinlerin tüketilmesi ve yasaklı olan yiyecek ve içeceklerden kesinlikle kaçınılması gerekmektedir. Kesin kilo verdiren Karatay diyeti listesinde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Canan Karatay diyetinin içeriğine bakıldığında gün içerisinde en fazla 3 ana öğünle beslenmek gerekmektedir ve ara öğünlerde de gıda besin tüketiminden uzaklaşması tavsiye edilmektedir. Rafine ve işlenmiş gıda besinlerin tüketimine son verilip sağlıklı olan yağlarla ve bol miktarda proteinle beslenme biçimine dayalı Karatay diyetinin en önemli özelliği de tok kalarak zayıflanması ve bu sayede verilen kiloların ileriki zamanlarda tekrardan alınmayarak kalıcı olmasıdır. Kesin kilo verdiren Karatay diyeti gün içerisinde 2 yahut 3 öğün tüketilmesi gerekmektedir. Bunun üzerine asla çıkılmamalıdır. Aynı zamanda öğünleriniz arasında da 4,5-5 saatlik aralık bulunması gerekmektedir. Akşam öğünü hazırlayacağınız yemekler için buğulama, fırında ya da ızgara yöntemleriyle pişirilmesi önerilmektedir. Aynı zamanda akşam menüsünde ekmek, pirinç, makarna, patates gibi besinlerden kaçınılması gerekmektedir. Etkili ve hızlı kilo verdiren Karatay diyetini uygularken ara öğünlerde ayran, şekersiz çay, su veya şekersiz kahve tüketimi seçenekleri mevcuttur. Ancak ara öğünlerde herhangi bir yiyecek çeşidinin tüketilmemesi gerekmektedir. Bunun yanı sıra gün içerisinde bir porsiyon meyve tüketilebilmektedir. Bunun için de en uygun zamanlardan biri öğle öğündür. Öte yandan kilo verdiren Karatay diyeti kahvaltı menüsünde öğle ve akşam menülerine nazaran çok daha fazla önem verilmektedir. Sabah kahvaltısında yüksek miktarda protein, kalori bakımından zengin besin ve gıdaların tüketimine de yer verilmelidir. Etkili ve hızlı kilo verdiren Karatay diyeti ile kaç kilo verilebilir? Sağlıklı yaşamak ve ideal kiloda olmak isteyen herkesin muhakkak uygulaması gerektiğine yönelik Canan Karatay'ın her fırsatta önerilerde bulunduğu ve uzun bir zaman dilimi sürecinde mideyi tok tutan Karatay diyeti ülkemizde yapan kişilerin söylediklerine bakıldığında 2 haftada 5 kilo kadar verilebildiği bilinmektedir. Sağlıklı zayıflatan Karatay diyeti yasaklı olan yiyecekler listesinde neler bulunmaktadır? Ekmek ya da tahıl grubunda yer alan gıdalar, gazlı veya gazsız şeker içeren içecekler, şeker içeren yiyecekler, market raflarında yer alan hazır ve paketli etler, yapay olan bütün tatlandırıcılar, pirinç ve patates gibi besinler, kavrulmuş olan kuru yemiş çeşitleri, salam, sucuk, sosis gibi yiyecekler, ara öğünlerde meyve tüketilmesi yasaktır. Standart Canan Karatay diyetinde serbest olan yiyecekler nelerdir? Bakliyat, ceviz, ayran, ayva, sebze çeşitleri, badem, çilek, elma, zeytinyağı, fındık, kiraz, bulgur, fındık yağı, fıstık, erik, tereyağı, armut, maden suyu, şeftali ve yoğurt. Bunlara dikkat edildiğinde Karatay diyetini başarıyla uygulamış olacaksınız. Kolay zayıflatan Canan Karatay diyetinin püf noktalarından da bahsedelim. Onlar da hem ana öğünlerde hem de ara öğünlerde un, tuz, şeker üçlüsünden kaçınılması gerekir. Karatay diyetini oluşturan temel esaslarının bir tanesi de doğal yağlarla beslenmeye olabildiğince özen gösterilmelidir. Ev yapımı doğal yağlar. Akşam yemeği menüsünü bitirdikten sonra ara öğünden itibaren asla katı gıda, besin tüketilmemesi gerekmektedir. Her ne kadar sebze ile beslenerek mideyi doyursa da beyni tam anlamıyla doyurmadığı için çok fazla miktarda yemek yeme isteği oluşturacağından Karatay diyetinde daha fazla et tüketimine yer verilebilmektedir. Sabah kahvaltısı menümüzde son derece sağlam gıda besinler içerisinde barındırılan protein bakımından da bir hayli zengin yiyecek ve içeceklerle güne başlamanız önerilmektedir. Canan Karatay'ın hazırladığı bu diyet programında ara öğünlerin mümkün olabildiğince kaldırılması gerektiğini belirtiyor. Karatay diyetinin belirleyici özelliklerinden bir tanesi de sağlıklı yağlar serbesttir. Her gün düzenli olarak 2-3 litre sıvı tüketilmesi ihmal edilmemelidir. Akşam vakti saat 8'den itibaren gıda besin tüketilmemelidir. Karatay diyetini uygulamak adına yapılan bütün yemeklerin düşük bir ısıda uzun süre pişirilmesi gerekmektedir. Yenip içilen bütün gıda besinler, besin değerleri muhafaza edilebilmesi ve çok daha faydalı olması açısından mevsimine uygun tüketilmesi gerekmektedir. Gün içerisinde bir porsiyon kadar meyvenin tüketilmesine izin verilmektedir. İçerisinde katkı maddesi bulunan işlenmemiş gıdalarla asla beslenilmemesi gerekmektedir. Sabah, öğle, akşam olmak üzere bütün öğünler 4,5-5 saatlik aralıklarla bulunmaktadır. Öğünler arasında 4,5-5 saatlik aralıklar bulunmalıdır. Kesinlikle gazlı ve alkollü içecekler tüketilmemesini tavsiye ediyor. Her gün düzenli bir şekilde 40-60 dakika arasında yürüyüş veya fiziksel aktivite yapılması gerektiğini belirtiyor.